Arkadaşlar merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG Lite bugün itibariyle ayın 24'ü itibariyle çıktı. Türkiye serverı açıldı arkadaşlar. Girdik, oynadık vesaire. Şimdi size nasıl indirilir, nereden indirilir, nasıl yapılır, tek tek onları anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle şuradan Google diyoruz, PUBG Lite diyoruz. Buradan giriyorum arkadaşlar. Şuradan indir diyorum arkadaşlar. Burada sistem gereksinimleri yazıyor. Eğer sizin de sistem gereksinimleriniz bunu karşılıyorsa, minimum tavsiye sistem gereksinimlerini karşılıyorsa buradan indir diyorsunuz. Hadi indirelim biz.
İndirdik, kurulumunu yaptık arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi ikonu çıkıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Bunu hemen normal şekilde başlatıyorsunuz. Size böyle bir mail adresi vesaire soruyor. Mailiniz, kullanıcı mailiniz yoksa arkadaşlar buradan Facebook'la üye olabilir. Buradan I don't have on account diyerek yeni bir abonelik oluşturabilir. Login Facebook diyerek Facebook üzerinden bir abonelik oluşturup girebilirsiniz. Aboneliğiniz varsa direkt login diyerek oyunun başlamasına vesile olabilirsiniz. Daha sonra böyle bir platform geliyor arkadaşlar. Buradan direkt başlat diyorum. Çalışıyor diyor ve normal PUBG'den hiçbir farkı olmadan açılıyor. Arayüz PUBG Lite'dan biraz uzak arkadaşlar. Normal PUBG'yi daha çok andırıyor işin açığı. Oynanabilirlik güzel. Hani düşük sistemlerde çalışması ve yüksek FPS vermesi güzel. Mobil PUBG'den büyük problemlerden bir tanesi bildiğiniz gibi arkadaşlar düşük FPS'te. En kral bilgisayarda 60 FPS'in üstüne çıkamıyordu ama çok şükür bu PUBG Lite'la atlatıldı diyebilirim. Ben girip oynamıştım. Burada en son arkadaşla oynadığımız kalmış arkadaşlar. Şuradan takımdan ayrıl diyorum ve size vesile olması bakımından direkt oyuna giriş yaptım. Hani hem bir örnekleme olsun sizin için, hem oyunun nasıl çalıştığı mantığını bir kavrayın. Silahlar aynı. Tepmeyi göstereyim. İyi sprey atılıyor. Kanlar güzel, gerçekçi kan yapmışlar. Şuradaki silah animasyonları çok boktan olmuş yalnız. Evet, oyun uçakla başlıyor arkadaşlar. Standart, herhangi bir değişiklik yok. Oyunun herhangi bir arayüzünde. Direkt bu şekilde iniş yapabiliyorsunuz istediğiniz yere. Sanhok harita standart, herhangi bir büyüklük, küçüklük, büyülme, küçülme, ekleme, çıkartma gördüğünüz gibi yok. Direkt bootcamp'e atlayacağım. Bu arada oyun botlarla dolu arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle biraz önceki oyunda 20 kill aldım. Yani size göstermediğim oyunda 20 kill aldım. 20 kill'in sadece bir tanesi ya da iki tanesi gerçek adamdı. Gerçekten gerisi berbat derecede bot ve botlar gerçekten PUBG Mobile'nin ilk hali gibi çok salak. Gördüğünüz gibi bot kamp şu anda adam istilasıyla dolu. Hemen silahımı alıyorum. Hiç riske girmiyorum. Evet, şöyle. Evet, 3x'imi buldum. Buradan birisi girmiş. Bu arada bizim adamlar da buradaymış. Bootcamp'in her yerinden silah sesleri geliyor. Evet abi.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah abi, kusura bakmayın ses size de gittiyse. Ya biz de kendi çapımızda bir şey yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşı vurdular.
İyi abi.
Oha ya. Birini vurayım derken öteki geldi yanıma. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar salak bir oyun <laughs> olamaz. Her yerden bot fışkırıyor. Normal adama nişan alırken bot geliyor, öldürüyor. Burada yatıyor. Diğeri de evden çıktı şu anda. Çıkar çıkmaz karşında. Çok iyi. Oo, bir tane daha var. Te öldük. Evet, oyun bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabi bizim amatörlüğümüze denk geldi. Siz amatörlük yapmayın. Oyunda biraz da dükkan sisteminden bahsedeceğim. BP kazanıyorsunuz standart böyle şey gibi. Nedir onun adı? Adam öldürdükçe falan buradaki BP'lerden burada mağaza içerisinde bir şeyler alabiliyorsunuz. Çanta alabiliyorsunuz. Büyük ada sandığı, işte askeri çanta, kafalık vesaire. Benim 5000'im birikmiş. Burada istediğim bir şey yok aslında. Normal şartlarda şunların içinden bir şeyler çıkar mı ümidiyle. Şu kafalık güzel, çanta güzel. İşin açığı marketi de biraz zayıf. Bir tane açalım. Kırmızı tişört kullan çıkmış. Gerek yok kırmızı tişörte. Bir de şu bunda ne çıkacağı belli değildi böyle. Madem zaten parayı harcadık dükkan içerisinde şuradan devam edelim. Bu da 1000 BP, bu da 1000 BP. Bir ada sandığı üzerinde gördüğünüz gibi üzerinde şeyler var. Ama hep düz şeyler çıkıyor. Standart şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bir tane daha askeri sandık açayım. Şu pantol güzel. Ya da şu 1, 2 şunlar güzel arkadaşlar. Bir daha bir deneyelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Son para kalmadı zaten. Ateşli maske çıktı. Bu BP ile gördüğünüz gibi buradan ürünleri alıp buradan envanterinizden giyip çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, böyle enteresan oldu. Şurada bir ayakkabı çıkmış. Mavi ayakkabı. Giyelim. Değişik bir tipimiz oldu arkadaşlar. Geri tekrar oynadan şu şekilde. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen alt kısımdan, şu alttan kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.